Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda ben çocukken adını ilk duyduğum ve ilk yediğim, ilk yaptığım kurabiye tarifini sizlere vermek istiyorum. Çok az bir malzemeyle olan doğal diyebilirim bir kurabiye tarifi. Hemen kısaca malzemelerimi sayıyorum. Burada 2 yumurtam var. Bir bardak su bardağı yoğurdum var. 1 su bardağı şekerim var. 1 su bardağı zeytinyağım var. 1 çay kaşığı tepeleme karbonatım var. Biz buna yemek sodası olarak biliyorduk çocukluğumuzda. Daha sonra karbonat olduğunu duyduk. Ve aldığı kadar un arkadaşlar. Tüm malzemem bu. Hemen şöyle önce 2 yumurtamı kırıyorum. Ve sırasıyla diğer malzemelerimi de koyup kurabiye yumuşaklığında bir normal kurabiye hamur yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tüm malzemelerimin hepsini koydum. En sonda karbonatımı koyuyorum. Önce yumurtayı çırpmak, şekerler çırpmak, karıştırmak falan hiçbir şey yok. Hepsini koydum. Şimdi de unumu koyuyorum aldığı kadar. Ve hamurumu yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar hamurun kıvamı bu. Tamamen poğaça hamuru gibi sertleştirip de kurabiyeniz sert olmasın. Biraz şu şekilde bırakın. Elinize yapışma oluyor. Ben bunu hemen bir kaşık yardımıyla elimden sıyırıyorum. Daha sonra elimi yağlayıp yağlayıp kurabiyelerimi yuvarlayacağım arkadaşlar. Biraz yumuşak olması için biraz daha un koyarsanız kurabiyeleriniz sert olur. Arkadaşlar tepsimi de yağlıyorum. Şöyle güzelce yağladım ve ellerimi de yağladım. Biraz yapışma olacaktır. Ellerinizi yağlayıp yağlayıp kurabiyelerinizi o şekilde koyun arkadaşlar. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayın. Öte yandan da bir yandan da fırınımı 190 derece açtım. Ben 190 derece pişirmek istiyorum. Siz fırın ısısını kendiniz ayarlayın. Çok kolay. Malzemesi de çok az. Yapması da çok kolay. Dediğim gibi doğalda diyebilirim. Bir kurabiye arkadaşlar.
Kurabiyelerimin hepsini tepsime yerleştirdim. Gördüğünüz gibi bir tepsi geldi. Şimdi kurabiyelerim fırına gitmeye hazır. Arkadaşlar, kurabiyelerimiz de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık bir kurabiye oldu. 20 dakikada pişti ama sizin fırınızın ısısını ben bilemem, ayarını. Siz kendi fırınınıza göre ısı pişme süresini kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.